Merhabalar ruh dostlarım. Şimdi sizlere aklınızdaki kişinin anlık durumu, fikirleri değişmiş mi tarzında tarotlarla bir bakacağız bakalım. Evet, YouTube kanalımda videoların altında bana ulaşabileceğiniz WhatsApp numaram var. YouTube'da tabii ki profilimde bulunuyor. Hepinizi bekliyorum. Yıllık videolarda yüklendi ve haftalıklar, günlükler, aylıklar hepsi yüklendi. Şimdi bakıyoruz bakalım anlık durum neymiş Zat-ı Muhterem'in e, düşünceleri değişmiş mi? Düşünce diyoruz. Şuraya bakar mısınız? Düşünceli bir insan çıkıyor. Yani ermiş, yolunu aydınlatacak bir yerler arıyor. Özgürlüğünü arıyor. Bu kapana kısılmış. Zat-ı muhterem şu anda bulunduğu konum ve durumdan hiç de memnun değil. Acaba neden? Evet, neden? Ne düşünüyor? Ne yapacak? Aa, çok güzel bir kutlama, bir mutluluk, ailevi bir mutluluk. Çok büyük bir mutluluk size geliyor aslında. Zaten muhterem de fikirleri değişmiş gibi. Dilimi ısırayım. Daha henüz belli değil. Aa, ben fazla zorlamak istemiyorum. Bu ne, bu ne? Barış, ilk aşk, duran fakat emin, güvenli bir alan. Aa, çok güzel. İnşallah. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, bu arada taşınma, atama, tayin veyahut da bir yerden bir yere gitme, göçme, balık, yengeç, akrep, yükseleni veya kendi burcu olabilir. E, bu aklınızdaki kişi de olabilir, üçüncü şahıslar da olabilir. Bir insandan alınan yardım ya da onun yoldaşlığı olabilir. Ama muhakkak ki arkadaşlar sanki böyle fikirleri değişmiş. Ay, açmak istemiyorum, keşke bakmasaydım. Burada çok pişman olduğu, eziyet çektiği, aslında o zalimlik kartı, zalimlik yaptığı, özürler dileyerekten ve de efendim geçmişte anılardan kalaraktan, böyle anılarda kalmış kafası yani, size geliyor güzel hediyelerle. Yani bu hediyeler maddi manevi olabilir. İlla da maddi olmak zorunda değil. Bir seni seviyorum, bir özür dilerim de çok güzel bir hediyedir. Bakalım size neler söylüyor. Kartlar neler söylüyor. Bazılarınız diyor ki işte beni engelledi falan filan. Bunlar hiç belli olmuyor arkadaşlar. Belki de yeni gelecek ruh eşinize olabilir ya da engellediyse bile açılabiliyor yani, böyle bir durumlar da oluyor. Hadi bakalım. Küçük yalanlardan bir şey olmaz zannetmişler efendim ama çok şeyler olmuş. Küçük yalanlar büyümüş büyümüş. Bomba gibi böyle bir e, çarpma yapmış. Bu aralar işi varmış. Kendini ayıracak zamanı yokmuş. Bir tane daha bakıyoruz. Korktuğu için kaçıyormuş.